Herkese merhabalar, BİM Market'in aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Bu hafta harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak 35 santim çapındaki kayık tabakla başlayalım. Fiyatı 19.90. 5 parçadan oluşan fincanlı tepsili kahve setinin fiyatı 59.90. 6 parçadan oluşan el emeği papatya desenli lokumluk çerezliklerin fiyatları 50 TL. 6 parça oluşan nevakar bardakların fiyatları 39.90. 1100 milim kapasiteli vadi bambu kapaklı cam sürahinin fiyatı 39.90. 7 parça oluşan cam çerezliklerin fiyatları 59.90. 20 x 30 santimlik bir genişliğe sahip olan cam kesme taslarının fiyatları 34.90. Dörtlü kupa setinin fiyatı 24.90. Bu haftaki ürünleri mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Cam cezvelerin fiyatları 26.90. 6 parçadan oluşan tek kişilik sunum tahtalarının fiyatları 49.90. 12 parçadan oluşan Lav marka modern tasarım çay setinin fiyatı 44.90. 16 santim ebatındaki emaye sahanın fiyatı 49.90. Bronz desenli mini boydaki kek kalıbının fiyatı 29.90. Tek kişilik standlı kahve fincanı setinin fiyatı 27.90. 3 ayaklı lüks çerezlik meyvelik sunumlu kaselerin fiyatları 29.90. 6 parçadan oluşan 24 santim ebatındaki büyük boydaki yemek tabaklarının fiyatları 69.90. 6 parçadan oluşan 20 santim ebatındaki pasta tabaklarının fiyatları ise 49.90. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Ahşap pizza sunum tahtalısı kesme tahtasının fiyatı 29.90. 6 parçadan oluşan porselen çay ve reçel kaşığının fiyatı 12.90. 42 x 60 santimlik bir genişliğe sahip olan mor renkteki silikon hamur matının fiyatı 49.90. Porselen çentikli kaselerin fiyatları 9 TL. 6 parçadan oluşan porselen derin kayık kaselerin fiyatları 69.90. 7 santimlik bir genişliğe sahip olan porselen süt taşırmasının fiyatı 9.90. Tek kişilik standlı kahve setinin fiyatı 29.90. Paslanmaz çelikten pratik un eleğinin fiyatı 26.90. Desenli hamur kesme spatulasının fiyatı 13.50. 600 milim kapasiteli pipetli paslanmaz çelikten termosun fiyatı 59.90. Üçlü set halindeki maşa setinin fiyatı 29.90. Katlanabilir oval süzgecin fiyatı 23.90. Ürün orta boyda. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan parmak koruyucunun fiyatı 29.90.
Baş parmak soyucu ayıklayıcı kesme eldiveninin fiyatı 34,90. Pratik içli köfte aparatının fiyatı ise 11,90. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Üçlü 82 mini boyutaki kek kalıplarının fiyatları 59,90. Ahşap kesme tahtası, kesme tablası sunum tabağının fiyatı 59,90. 20 santim genişliğine sahip olan siyah renkteki yuvarlak sahanın fiyatı 69,90. 10 santim ebatındaki 3 parçadan oluşan saplı kaselerin fiyatları 46,90. Mini boydaki yaprak sosluk drajeliğin fiyatı 8,90. Döküm granit muffin kek kalıbının fiyatı 65 TL. Oval görünümlü güveç mini boydaki sahanın fiyatı 27,90. Ahşap ürünlerin fiyatları 29,90. 3 bıçaklı ipli el rondosu doğrayıcının fiyatı 22,90. Hamur porsiyonlayıcı dağıtıcının fiyatı 20 TL. Japon Çin yemek çubuklarının fiyatları 26,50. Üçlü 82 mini boydaki kek kalıplarının fiyatları 60 TL. Paslanmaz çelikten sarımsak ezicinin fiyatı 20 TL. 6 parça oluşan farklı renk seçenekleriyle kombin büyük boydaki kupaların fiyatları 70 TL. Altılı 82 Lav markasına ait meşrubat bardaklarının fiyatları 35 TL. Şık görünüşlerdeki kahve yanı su bardaklarının fiyatları 80 TL. Dikdörtgen şeklindeki ısıya dayanıklı borosilikat cam kupa bardaklarının fiyatları 35 TL. 12 parçadan oluşan Lav marka karanfil çay setinin fiyatı 36,90. Yapışmaz özellikteki kapaklı buz kalıbının fiyatı 9,90. 13 parçadan oluşan çini desenli renkli çay setinin fiyatı 69,90. 482 dondurma kase setinin fiyatı 26,90. Borosilikat ateşe dayanıklı 6 adet kupa bardağın fiyatı 49,90. La marka 12 parçadan oluşan çay seti artı şekerliğin fiyatı 34,90. Yumurta zamanlayıcının fiyatı 9,90. Paşabahçe marka 8 parça oluşan cam saklama kabı setinin fiyatı 59,90. 1.3 litre kapasiteli cam hazneli plastik termosun fiyatı 64,90. 50 x 45 santimlik bir genişliğe sahip olan çekmece içi kaşıklığın fiyatı 49,90. Paslanmaz çelikten jülyen soyacağının fiyatı 6,50. 18 parça oluşan Lav marka bardak setinin fiyatı ise 59,90.
Paşabahçe marka 4 parçadan oluşan Arda Türkmen hazırlık setinin fiyatı 79,90. 2 parçadan oluşan şeffaf yağdanlık yağ şişesinin fiyatı 16,90. Kiwi marka pilli led ışıklı baharat öğütücünün fiyatı 69,90. Tuz, karabiber, baharat değirmeni tuz öğütücünün fiyatı 29,90. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtasının fiyatı ise 19,90. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. 1.4 litre kapasiteli Paşabahçe marka su şişesinin fiyatı 16,90. La marka beyaz kapaklı Fontekraf sürahinin fiyatı 13,90. Metal servis tepsisinin fiyatı 56,90. Ahşap lüks kahvaltı sunum setinin fiyatı 74,90. Köfte ve hamburger şekillendirme kalıbının fiyatı 11,90. 80 milim kapasiteli 12 parçadan oluşan kahve fincanı takımının fiyatı 69,90. 6 parçadan oluşan silikon streç kapaklı tencere bornelerin fiyatları 7,90. Mini poşet kapatıcının fiyatı 14,50. Sinbo marka 400 milim kapasiteli multi French press'in fiyatı 22,90. La marka 12 parçadan oluşan modern tasarımlı çay setinin fiyatı 39,90. Pratik el blenderının fiyatı 34,90. Pratik doğrayıcının fiyatı 59,90. Paşabahçe marka Arda Türkmen üçlü ölçü bardağı setinin fiyatı 12,90. İkili set halindeki borosilikat yağdanlığın fiyatı 46,90. Paşabahçe 6 parçadan oluşan kilitli mama kabının fiyatı 59,90. Kahve süt köpürtücü karıştırıcının fiyatı 14 TL. 6 parça oluşan yağlı lüks dikdörtgen şeklindeki sunum tabaklarının fiyatları 29,90. Altılı set sahndeki tek kişilik sunum tahtalarının fiyatları 50 TL. 3 ayaklı meyvelik sunumluk kaselerin fiyatları 29,90. 6 parça oluşan porselen çay ve reçel kaşıklarının fiyatları 12,90. Altılı set tane porselen derin kayık kaselerin fiyatları 70 TL. Büyük boydaki saplı kaselerin fiyatları 47 TL. Pratik içli köfte aparatlarının fiyatları 15 TL. Buharda sebze pişirme haşlama aparatının fiyatı 16,90. Profesyonel dondurma kaşığının fiyatı ise 17 TL. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.